Herkese selam reisler. G T A San Andreas'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. altı Ocak'tan beri kanala video atamadım, paylaşamadım. Sebebini de açıklayayım hemen bu şeye geçmeden, göreve geçmeden. altı Ocak'tan itibaren bir rahatsızlık baş gösterdi. Ağrılar çektim. Sonrasında dört gün önce Covid testimin pozitif olduğunu öğrendim. Testini yaptırmıştım. Şu anda iyi durumdayım ve sizleri de daha fazla uzun süredir videosuz bırakmak istemediğimden en azından G T A San Andreas paylaşayım istedim ve bu bölgedeki son görevimizdeyiz. Başka da sanırım burada görevimiz yok. Hallettiğimiz her yeri halletmiştik. En son ambulans görevini yapmıştım biliyorsunuz. Canımız artsın, şuradaki kırmızı bar artsın diye onu yapmıştık. Şimdi yirmi sıfır sıfır olmasını bekliyoruz. Bu arada mouse'u ben niye döndüremedim? Bir saniye. Mouse'u döndürmem gerekebilir. Şöyle hemen ayarlayalım tekrar. Heh. Bu bize sıkıntı çıkarmasın. Mouse döndüremedim çünkü. Daha öncesinde de sürücü kursunda olaylarımız olmuştu. Koşa koşa geldik aracımıza. Ne arıyorsun C J?
Damn, where I put it?
Ne arıyorsun?
Where the hell did I put it? Shit.
Hey, Holmes, you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call.
Buzi bir mesaj atmış. Gizli aramasını yaptıktan sonra telefonunu almalıymışım.
Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Temizlik yapacağız yani.
Nah, nah, this a one-man job. I gotta stay real low-key.
Tek kişilik bir iş.
I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
Sessiz olmalıyım.
You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of that ghetto mentality.
Eyvallah kanka. Çıkmıyorum.
So what you think?
Sen ne düşünüyorsun peki?
Let me show you.
Göstereyim bak şuna kanka.
Check this out, Holmes.
Göster kanka. No. Vay. Susturucu pistol.
Here, take mine.
Alırım. Eyvallah.
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes.
Pantolonumu aldığım yerden kanka.
This is America.
Burası Amerika. Anladım. Güzel açıklamaydı. Sağ olsun. Pantolonunu nereden aldın kanka sen? Sonra ben de gideyim alayım. Vay, mermisi de bayağı e, kaliteliymiş. Güzel iş. E, motor geliyor. Ben motoru kesinlikle alacağım. Motor. Oo, polis motoruymuş ama neyse boşver al.
Now don't make this get really ugly.
Kusura bakma. Hadi görüşürüz. Kusura bakmayacaksın ya. İhtiyacım vardı motora. Aldım ve gidiyorum artık.
Umarım hoşunuza gider. Uzun bir süre oldu gerçekten. Ben de video çekmeyi özlemiştim. Bayağı uzun oldu çünkü. Hiç bu kadar uzun süre video çekmeden durmamıştım ben. Normalde hiç böyle değildim. İşte hastalanınca ve keyifsiz ve halsiz olunca hiçbir şey yapasın gelmiyor reis. Öyle bir durumdu ama bitti diyemem, bitmedi. Henüz tam olarak atlatabilmiş değilim. Biri bana sıkıyor. Nereden sıkıyor? Ne oluyor be? Hızlı kalktığım yerden beni fail edemedi. Fail olmak istemiyorum ya. Böyle görevlerde fail olmak istemem. Daha görevi başlamadan da fail olmayalım bence. Bu bizim için iyi olmaz. Ee, bazı planlamalarım var bu görevde. Onu uygulayacağım. Şimdi aşağı nereden gidebilirim? Şuradan bir atlayış yapsam nasıl olur? Güzel olur. Tamamdır. Şuradan döneceğim zaten. Aynen. Şuradan devam edeceğiz. Geldik zaten. Motordan düşmüyoruz artık ya da çok az düşüyoruz motordan. Geldik. Yapacağım şey ne biliyor musunuz? İlk önce şuradaki arabayı ben alacağım ve uzaklaştıracağım. Neden? Adam gidemesin, anladın mı? Adam gidemesin. Maksat bu. Adama izin vermeyelim. O gidemesin. Şöyle yapalım. Gidemesin. Kaçamasın, anladın mı? Adam kaçamasın. Cici'yi öldürmemiz gerekebilir. O yüzden ya da kaçabilir.
You ain't getting in.
İçeri giremezsin. Neden? İçeri giremezsin. Sen öyle san, girerim ben. İçeri ben girerim. Ben girmek istersem girerim. Taban penceresini kullan. Hemen koşuyorum yukarı. Canımı da polis azaltmadan şöyle koşalım yukarı. Buradan gideceğiz. Aşağı düşme, aşağı düşme. Aman aman aşağı düşme. Pekala, bir tık daha yukarı çıkabilirsek harika olabilir. Tamamdır, geldik. Sakin. Sıkıntı yok. Ocağın gitmeseydi oradan var ya harika olurdu da neyse, sıkıntı değil. Hallederiz şimdi. Buraya geldim. Koşacağım. Burada kimse yok zaten. Ee, kimse olmadığını biliyorum burada. Güzel şarkı. Ama burada katliam yaratmaya geliyorum ben. Ben geliyorum ya. Jimmy neredesin ha? Nerede olsa Playboy. Kahrolası ben geldim. Şimdi işini bitireceğim senin.
Give me some room.
Ne yaptın lan? Kadına ne verdin?
Give me some room, bitch.
Pislik. Etkileri altına alıyorlar ya.
It's that time of the week again.
Haftanın o zamanı geldi yine.
Your provider is about to make that special call.
Sağlayıcınız o özel aramayı yapmak üzere.
If I think for a moment that one of you hoes is hustling me.
Düzgün konuş lan. Birazdan biletini çekmeye geliyorum ben, dur.
You better make a bigger cut this week, Jiz. We running low, honey.
Shut up, bitch. I'm handling business.
Paramız yok.
Don't you even raise your voice at me, asshole!
Now shut up, bitch.
<gasps>
You funky ass.
Sakin ol.
What a dick!
Hey, Jizzy, I need to holler at you.
Well, talk then, friend.
Laflamamız lazım seninle.
I mean, that's all we ever do.
Yani yaptığımız tek şey bu diyor.
Kind word here, wise saying there.
Kibar kelimeler, bilge sözler falan ha.
I'm a walking library.
No, you fucked up.
Sen bittin oğlum.
Come on, man.
Yanlış söyledim biliyor musun?
Hey, I get it wrong, you know?
Hadi ya.
I'm imperfect, you know, like, hey, not, not a kind man, not a wise man, you know, not, not a smart man, but dear Lord, I try.
Ben noksanım biliyor musun? Kibar bir adam değilim, bilge bir adam değilim, zeki biri değilim. Yüce Tanrım, denedim.
No, you fucked up when you trusted me, player.
Sen bana güvendiğinde bittin playboy.
Come on, man. It, but,
You ass selling. Yay.
Kokain tacirliği yapan adi şerefsiz.
Piece of shit trash.
oh, Lord.
Bittin oğlum sen.
What, what, what y'all waiting on, huh?
Biri vursun şu zenciyi.
Somebody cap this nigga, man.
Kim vuracak oğlum beni? Kim vuracak oğlum beni? Ha, kaçıyor musun? Ha, Cizi kaçıyor. Kaçsın, adamlardan birileri bana sıkmaya başladı. Ne oluyor oğlum? Kadına sıkmayacağım. Kadın olmaz. Fena vurdular yalnız bana. Böyle olmadı, ben böyle düşünmedim. Nereye kaçacaksın lan? Onu da öldürdüm, tamamdır. Artık gidebilir miyiz? Bayağı canım da azaldı yalnız ha. Telefonu alacağım. Telefonu almam lazım. Alalım şu telefonu. Telefon burada değil mi? Hayır, yerde. Telefon alındı.
He's a consultant on special needs.
Hadi bakalım.
Hey, Caesar.
Sezar.
Hey, dude, what's up?
I need you to meet me at Pier sixty-nine.
Benimle iskele altmış dokuzda buluşman lazım.
We gonna take down the Loco Syndicate.
Logo Syndicate'ı düşür çökerteceğiz.
Okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
Yok adamım, ben hallederim, sen gel. Yeter ki sen gel, tamam mı? Hemen gideceğim, bir hamburgercide bir şey yemem lazım. Canım bayağı azaldı. Ondan sonra da bu bölümü sonlandıralım. Fail olmadık. Allah'tan. Pezo görevleri varmış bunda ama şu an yapmayacağız. Şu an değil. Ama arabayı e, götüreyim ben. Bende kalsın. Lazım olabilir ilerleyen şeylerde. Seri bitirince yapacağım bunları. Yüzü için gerekiyor. Polis, ne yapıyorsun polis? Bana salça olmak için polis ittiriyorlar da. Yok sağ ol. Ben e, aynısızla başımı belaya sokmak istemiyorum. Sağ ol reis. Düşündüğün için sağ ol. Ama gerek yok ya. Hiç polisle uğraşasım yok. Gideceğim yer burası. Hemen oraya gideceğim. Ardından da bölümü sonlandıracağım. Sizlerle bir yemek alalım. Ardından da ben silahçıya gider. Silahçıdan silah alırım. Mermi alırım.
Çünkü mermi kalmamış bana. Baksana çok bir şey kalmamış bende. Onları bir almam lazım. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Uzun bir süre oldu. Ben de böylesini istemezdim reisler. Uzun bir süre sizi videosuz bırakmayı istemezdim. İşte hastalık olunca böyle oluyor.
What does sir desire?
Umarım sizler de iyisinizdir. Bu hastalığın asla şakası yok. Kendinize çok dikkat edin.
Please enjoy your meal.
Maske falan takmayı unutmayın. Mesafeye de önem verin.
I hope you enjoy your meal.
Elinizi falan yıkayın.
I have enjoyed serving you, sir.
Bu anca böyle geçer. Korunursunuz. Aşıları yaptığın bir işe yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum ama ben ikinciyi yaptırmıştım daha öncesinde ama bir işe yaradığını pek göremedim. Baksana. Normalde yakalanmamam gerekirdi. İki tane aşıyı yaptırmışken olmaz abi yani. Yakalanmamam lazımdı ama yakalandım. Yani bir şeylerde yanlışlık yapmışımdır demek ki. Yani bulunmamam gereken ortamlarda, kalabalıklarda daha fazla süre bulunmuşumdur büyük ihtimal. Ondan kapmışımdır. Hiç fikrim yok. Nereden kaptığımı ben de bilmiyorum. İşin kötüsü. Nereden kaptığımı bilsem asla o bölgeye adım atmayacağım da. Onu da bilmiyorum işte reisler. Olaylar böyle bende. Ben iyiyim. Allah'a şükür yine de nefes alabiliyorum. Ya öyle ağır da geçirmiyorum bu hastalığı.
Somebody gonna be mad at you for screwing up their ride.
Aşılarımı yaptırdığım için. İki tane aşım var Allah'tan da çok ağır geçirmiyorum bunu. İyiyim ya. Şükür iyiyim. Daha kötüsü de olabilirdi. Daha uzun bir süreçte de iyileşebilirdim. Bunlar da düşünülebilir aslında bak. Yani felaketin neresinden dönersen kârdır. Umarım sizler de iyisinizdir.
Guns and ammo, all top quality.
Hemen şuradan çelik yeleğimi alacağım. Çelik yelek çok önemli benim için. Çelik yeleksiz asla bir yere gidemeyiz.
I didn't sell you this, right?
Eyvallah. Birazcık da mermi bize depolarsan. Tabanca e, susturucunun var zaten de. E, tek dokuz muydu bizim silahımız?
Have fun.
Galiba aynen. Ondan da birazcık alayım. Eyvallah. Tamam. A K var mı? Böyle piyade tüfekleri miydi bilmiyorum.
There are posters everywhere, friend.
Neyse kalsın şimdiki ya. Böyle olsun. Bu kadar mermi bana yeterli. Zaten onun da mermisi yeterliymiş. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.